Benimle karda, yağmurda, çamurda, çölde yürüyecek var mı? Benimle bulutların üstünden yeryüzüne bakabilecek olan var mı? Benimle gökyüzüne uçabilecek var mı? Benimle güneşi olabildiğince hücrelerinde hissedecek var mı? Benimle deryaların açıklarında, denizlerin derinlerinde yüzecek var mı? Benimle dünyayı heyecanla tek nefeste soluyacak var mı? Benimle evreni kucaklayacak, anlamına anlam katacak var mı? Keşiflerime katılacak, bir kahveyi birlikte yudumlayacak, bir simidi paylaşacak var mı? Benimle gülebilecek, benimle ağlayacak, benimle aynı yola, teke, bire baş koyacak var mı? İstemek, heyecan duymak, coşkulu olmak, hayata tutunmak sana aittir. Bitmez sen beslersen, bitmez. Ne umutlar tükenir ne de heyecanlar. Her şey sende. Nasıl istersen hayat işte öyle. Benimle koşamayacak, benimle duyamayacak, benimle heyecanlanmayacak, arkamdan gelsin ama yanımda yürümesin. Aşk her şeyde aşk. Yap, severek yap. Sev, geçmişten geleni gelecekte kucaklayarak ve anı yaşayarak sev. Benimle var mısın?